Görüldü serisinin bu haftaki konuğu Akın Arda İskender. Merhaba Arda.
Merhaba.
Arda, sinemada izlediğin ilk film.
Yüreğime Sor, Tuğba Büyüküstün oynuyordu. Rize'de çekildi hatta. Çok güzel bir filmdir.
Peki en sevdiğin yerli film?
Zefir, Vahide Gördüm oynuyor. O da çok güzel. İnsan karakterini çok güzel yansıtan ve seyir zevki mükemmel olan bir filmdir.
En sevdiğin yabancı film?
Yüzüklerin Efendisi.
En sevdiğin yerli dizi?
Suskunlar.
En sevdiğin yabancı dizi?
The Hundred.
En sevdiğin film ya da dizi karakteri?
Prens dizisinin Prens karakteriyle kendimi çok özdeşleştiririm. Çok güzel bir dizidir.
Hangi filmin yönetmeni olmak isterdin?
Yüzüklerin Efendisi, o kastı yönetmek isterdim çünkü.
Hayatını hangi oyuncu oynasın isterdin?
Benzerliğinden dolayı Mert Öcal ama yetenek olarak Çağatay Ulusoy.
İzlemediğin ama izlemiş gibi yaptığın bir film var mı?
Kızgın Fırınlar Saati, altı saatlik bir filmde hoca ödev vermişti. Çok sıkıcıydı.
Peki izlemeseydim de olurdu dediğin bir film var mı?
Recep İvedik.
Seni benzettikleri bir oyuncu var mı?
Mert Öcal.
Ünlü bir oyuncu ya da yönetmenle ilgili anlatabileceğin bir anın var mı?
Enis Arıkan'ı anlatabilirim. Mor diye bir tane müzikali vardı. Müzikaline davet etmişti sağ olsun. Orada onunla tanıştık ama ben o gün bir işten istifa ettiğim için oturup kendi dertlerimi anlatmıştım. Sağ olsun dinledi.
Son olarak Timecode takipçileri için bir film önerisi yapar mısın?
Biraz eski zaman olacak ama ilk e, bilim kurgu filmi olan Méliès'in Ay'a Seyahati'ni ya da Doktor Caligari'nin Kliniğini izlemelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz Arda.
Ben teşekkür ederim.